Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok zarif, çok şık bir örnek çıkardım arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi örneğime geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben örneğimi önceden çıkardım. Bakın bu şekilde örneğim. Çok şık, çok zarif bir örnek. Şimdi yapımına geçiyorum. Öncelikle alt zeminimi yapacağım arkadaşlar. Zürafamı önceden geçtim ben. Şimdi ikinci sırayı öğreteceğim size arkadaşlar, nasıl yapılıyor. Şimdi üzerine bir kere dolayıp hemen yandaki tığ batısına batıyoruz bakın. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir tane zincir başına çekiyorum. Aynı yere batıyorum arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim arkadaşlar. Hemen yapmış olduğumuz yuvanın içine sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, bir kanadımızı yaptık. Şimdi ikinci kanat için tekrar 10 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çekip aynı yuvaya sabitledim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bir tane zincir çektim. Hemen yerdeki tığ batımıza batıyoruz. 2 tane zincir çekip ara boşluğu bırakıyoruz arkadaşlar. 3 tane ara boşluk bırakıyoruz. 2 zincir çekip yandaki tığ batıya batıyoruz. Her tığ batıya bir kere batıyoruz. 3 tane battık arkadaşlar. Şimdi üzerine bir kere atıp hemen diğer çiçeğimin altını yapıyorum. Bakın önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Başına bir tane zincir çektim. Oluşturduğumuz yuvanın içine sabitliyoruz o zinciri. Şimdi 10 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Yapmış olduğumuz yuvanın içine sabitledim. Şimdi ikinci kanadımı yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Aynı yuvanın içine sabitledim. Bir tane zincir çektim. Aşağı indim arkadaşlar. Bakın 1, 2 zincir çektim.
Devam ediyorum arkadaşlar. Ara boşluğu bırakıyoruz. 2 zincir çektim, bıraktım. Üçüncü ara boşluğumu da yaptım arkadaşlar. Şimdi üzerine bir kere atıp hemen yandaki tığ batıya 1 2 2 çıktım. Bir zincir çektim. Hemen aynı yuvanın içine sabitledim. Tekrardan böyle kanatlarımızı yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi üst örneğime geçeceğim. Üst örneğime pembe ipimle devam ediyorum arkadaşlar. Evet, parmağımıza doluyoruz ipimizi. Öncelikle tığımıza sabitleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Bu kanadı atmıyoruz arkadaşlar. Bir kanat boşluk bırakıp ikinci kanadı alıyorum. İpimi sabitliyorum arkadaşlar. Şimdi üzerine iki defa doluyoruz arkadaşlar tığımıza. Tığımıza iki defa doladıktan sonra şimdi bakın hemen karşıdaki ilk kanadı alıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım arkadaşlar. Pardon, birazcık sıkı oldu. Bir, iki defa attım. Evet arkadaşlar, şimdi önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 10 tane zincir çekeceğiz. 1 2 3 4 5 6. Evet arkadaşlar, 6 7 8 9 10 tane zincir çektim arkadaşlar. Yapmış olduğumuz yuvanın içine sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 zincir çektim. Aynı yere sabitledim arkadaşlar. Tekrardan 5 defa 10'er 10'er zincir çekip vuracağız arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 10 zincir çektim. Hemen aynı yuvanın içine sabitledim. Evet arkadaşlar, 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
9 10 zincir çektim. Aynı yere sabitledim arkadaşlar. Son zincirimi yapacağım şimdi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 zincir çekip hemen aynı yuvanın içine sabitledim arkadaşlar. Bakın böylelikle 5 tane zincirimiz oldu. Evet arkadaşlar, şimdi dönüyoruz yazmamızın ters tarafına. 1 2 3 4 5. 5 tane zincir çektim. Hemen baştaki zincirimizin içine sabitliyoruz. Sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 zincir çektim arkadaşlar. Bakın birinci bir tane boşluk bırakıp üçüncü zincirimize sabitliyoruz 10 zincirimizi. Tekrardan 10 tane zincir çekiyoruz. 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 zincir çektim arkadaşlar. Tekrardan bakın bir tane boşluk bırakıp en sondaki zincirimize sabitliyoruz. Bir tane zincir çekip geri döndüm. Şimdi bir zincir daha çekip hemen 10 zincirimize 10 defa ikişer ikişer zincir çekip dolduruyoruz. Bakın birinciyi yaptım. 1 2 zincir çekip batıyoruz arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane doldurdum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi aynı ortadaki zincire öncelikle böyle sıkı bir iğne yapıyoruz. Tekrardan 1 2 zincir çekip diğer kanadımızı dolduruyoruz. 1 2 zincir çekip batıyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane doldurduk arkadaşlar. Diğer kanadımızı da hemen bakın buraya sabitliyorum. Zincirimin başına sabitledim. Böyle bir zincir çektim. Açılmaması için ipimi kestim. Evet arkadaşlar, bakın. Bu şekilde oldu örneğimiz. Çok zarif, çok güzel bir örnek arkadaşlar. Bakın. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden beğenip yorum yapan herkese çok teşekkürlerimi iletiyorum. Hayırlı günler, hayırlı işler.